Değerli arkadaşlar, bir tarafı Muğla, bir tarafı Antalya olan Uyluk Tepesi'nin hemen alt tarafındayız. Dağların eteğinde şu an üç bin rakımındayız. Burada muhteşem bir güzellik var. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Burada kar kuyusu var. Kar kuyusu görmeye gideceğiz. Arkadaşlar gelin şimdi sizi bir kar kuyusuna götüreceğim. Kar kuyusu çok güzel.
Ne, neyine?
Kar kuyusu, kar kuyusu.
Abi yenisi yağma, yağmak üzere. Ne kar kuyusu.
Tamam da hala burada kar var. Burada kar bitmez.
Bu vakitte kar yağmaz burada.
Abi sen, sen adamla matrak mı işin arkadaş?
Lan ne matrak geçti arkadaş?
Değil abi, bir o da gırı şeyde gırda.
Ya gırda, gır, gır olabilir.
Öbür tarafımız, öbür tarafımız rahat.
Bak abi.
Koca güz günü gelmiş. Nerede? Öteki tepeye mi çıkaracak? Tepede bir yerde varsa bilmem.
Siz, siz beni bir takip etsenize.
Affedersin.
Hadi gidelim hadi.
Ulan bir durun la. Gelin beni takip edin. Siz beni bir takip edin gelin.
Tepeye de, tepeye de beni kopacarak çıkaracaksan öyle.
Tamam lan. Göster Şaban.
Gel. Hadi hep birlikte gidiyoruz gelin.
Hadi gör.
Göster. Vallahi.
Gel. Gel. Bak aşağıya.
Lan.
Bak.
Dop dolu kar var lan.
Ya ya.
Ulan Şaban abi sen harbi biliyormuşsun bolları o.
Abi bunu bu da bak burada bu kuyunun inin dibinden geçin burayı göremezsiniz.
Ben buradan git.
Ula oğlum bu ne?
Var.
Gel gel vallahi var ya.
Oğlum gel gel gel. Oğlum vallahi bu adam matrak geçmemiş lan. Yapıyor bu sporu.
Dop dolu kar burası.
Vallahi gerçekten biliyor bu işi ya.
Bu motorla gel.
Vay be. Ulan gel buraya gel. Oğlum motorla değil.
Allah Allah.
Ya.
Helal olsun Şaban abi.
İniliyorum bana.
Hadi.
İniliyor, inebiliyorum.
Hep birlikte aşağı iniyoruz arkadaşlar gelin.
Hadi iniyorum.
Hakan sen motorla gelme dur orada.
Ulan sen beni o kadar şey ettin. Ben de sana aşağıda bir sürpriz yapacağını öyle. Göreceksin sen.
Ne sürpriz yapacaksın?
Hadi indir.
Kes.
Hadi bakalım.
Gör aşağıda yaptın mı görürsün sen öyle bir.
Hadi bakalım.
Şerbet.
Sana böyle bir karlama yediren aşağıda bir gör gününü sen.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Öyle.
Ben gidiyorum.
Hadi öyle iniyoruz aşağı.
Hadi in aşağı. Karşımda hemen Hakan Tosun Kumluova'da marketçilik yapan arkadaşımız. Mak e, Mehmet Akif Ultaş.
Tamirci Mehmet Akif Ultaş. Selamlar.
Hemen Çavdırlı namı değer Erkan Uzun.
Mataraklardan Erkan Uzun.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, bembeyaz kar ayaklarımızın altında. Gösterebiliriz şöyle.
Sen göster göster.
Arkadaşlar buraya ilk defa geliyor. Burada bir kar kuyusu olduğuna inanmıyordu. Tabi onları getirince <laughs> o bir tane pekmez ta tabaklar da gelmiş gördüğünüz gibi.
Ben, ben, ben. Her şeyimiz var bizim.
La porselen bunlar. Tahminen e, on üç on dört metre diyorum. Sizce arkadaşlar derinliği?
Yolu on iki on üç metre daha yakın altı.
Ha daba, dabandan dabandan eklersin tabi o otuz milyon otuz metreye geçer belki.
otuz metre falan geçer yani. Da bana geçerse.
Yüksek. Böyle bir çukur oluşmuş burada dağın kayaların eteklerine arkadaşlar.
Nereden biliyoruz yani, Allah göstermesin bu karın aşağı bir oynama yapmaz yani şu an bizim çıkamayacağımızı.
Allah göz yani bir düşsen gittin burada zaten seni buradan çıkaramazlar da ve artı yukarıya nasıl çıkacaksın burada?
Ya işte.
Tek başına olduğunu düşün.
Aynen.
Arkadaşlar e, burası güzel bir yer ama görmüş olduğunuz çok dik bir yer.
on beş.
İnmek marifet.
on beş metre derinliğinde bir yer burası.
Orada ne oturuyor?
Katır boynu, Katır Çukur diyorlar buraya. Burası Muğla'nın ve Antalya'nın il sınırının olduğu bir yerde bir bölge.
Erkan arkadaşımız karlama yapacak şimdi burada.
Sen
Önce yüzünü temizle.
Diyor ki yani hep sen yapıyordun, sıra bende dedi.
yapmayacaksın.
Hep ben yaptım, ben yapayım karlama dedi.
Bak tabakla sıyırıver.
Şöyle yüzünü al. Evet, teknik öyle. Hakan biliyorsun bu teknikleri.
Erkan ayıp ediyor ya.
Sabah kaçta veriyorsun Erkan?
Arkadaşlar kayaya sapladılar, kendi böyle oturuyorlar.
Arkadaşlar tabaklar ne demek yani sizler için feda olsun.
<laughs>
Sizler gibi değerli arkadaşlar için.
Aa buz gibi buz.
Bembeyaz kar.
Çok oldu. Şunun tadını bilenler bilir.
Abi çok önce lan.
Yeter yeter, ne yapacaksın sen, bizim zehirleyeceksin arkadaş.
Ne yeter? Yukarıdanlar da var. Yukarıdanlar da var.
Oo.
Biliyor musun? Bunu ekmez fazla gelmiş şimdi. Şimdi size bir soru soracağım. Soralım.
Alın bakalım elinizi.
Hadi Şaban abi.
Hadi.
Oh.
Getir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın da bir fotoğraf çekeyim ben. La fotoğraf çekeceğim, adamın karlaması niye yiyor? Ara yerde senin karlama gitti, ben sana söylüyorum.
Vallahi ben arkadaş.